Evet, uzunca bir aradan sonra merhaba arkadaşlar. Şimdi neden uzunca bir aradan sonra merhaba? Vallahi bir türlü fırsat bulamadık. Ya hava kötü gitti, hafta sonları zaten tur yapma fırsatım oluyor. Ya da benim iş dolayısıyla fırsatım olmadı tur yapma. Dün de felaket bir yağmur vardı. Baktık bugün hava daha güzel. Hadi dedik bir çıkalım. Şöyle bir turumuzu yapalım. Uzun zamandır da yapmamıştık. Bakalım gidiyoruz şimdi. Marmaris'ten Datça yoluna doğru gideceğiz. Daha önceden bahsetmiştim size. Bördübet diye bir yer var diye. Güzel, doğası, ambiyans çok güzel bir yer. Bir oraya gidelim, görelim. Şöyle biraz stres atalım, kafa dağıtalım. Malum yine bugün pazar, yarın pazartesi yine iş başlayacak. Yine stresine gireceğiz. O yüzden biraz bugün kafa dağıtalım, yarına hazırlıklı olalım. Bu arada umarım iyisinizdir siz de. Yani e, tur yapmak istiyorum. Bazen yorumlarda da görüyorum videoların devamı gelsin diye. Ben de istiyorum. Ben de zevk alıyorum bu işten. Ama e, dediğim gibi fırsat böyle e, çok sağanak yağışta vesaire de sürmek çok böyle şey gelmiyor bana. Bir de yeniyiz ya motorda. Bir de ona göre uygun ekipmanım, kıyafetim yok. O yüzden böyle güzel havaları kollamak zorunda kalıyoruz. Bakalım biraz daha ilerletelim işi. Yarın öbür gün daha böyle ekipman falan tamamladıktan sonra yağmurlu havaların da bir deneyimini yaparız. Ha, bu arada yağmurlu havada sürmedim mi? Sürdüm. Yani fena değildi yine. Ben daha böyle kontrolsüz bekliyordum motoru ama yine kontrol dahilindeydi. E, lastikler vesaire de yeni olduğu için çok böyle sıkıntı yaratmadı bana. Hava bugün on dokuz dereceymiş. Öyle gösteriyor motor. Pek on dokuz derece gibi durmuyor ama. Ama yine fena değil. Güneş yüzünü gösteriyor. Dün felaket bir yağmur vardı ya. Sağanak yağış vardı. Evet, şu şehir trafiğinden yavaş yavaş çıkalım da. Evet, Marmaris'ten çıktık. Ya bu arada hanım da arkamda bugün. Onu da aldım. Umarım mikrofon ayarlarını düzgün yapmışımdır. Ses size düzgün geliyordur. Çok gürültü olmadan. Kaskın vizörünü de kapatmadım daha. Çok böyle rahatsız eden bir şey yok şu an için. Rüzgar yok beni veya soğuk. Evet, görüşmeyeli motora ne yaptım? Motora çok bir şey yapmadım aslında. Bir ara Facebook'ta paylaşmıştım. Belki denk gelmişsinizdir. Forza iki yüz elli grubunda. Aynaları değiştirdim. Evet, Çin AliExpress'ten ayna sipariş verdim. Onlar geldi, onları taktım. Evet, bunların kör noktası yok mu? Var. Ama orijinal aynalara göre bence iki kat daha iyi. Orijinal aynalarda ben iyicene kafayı yiyordum yani. Doğru düz hiçbir şey göremiyordum. Şimdi bu aynalar onlara göre daha böyle şey, güzel. Biraz daha güven veriyor.
Evet, buraları kışın ayrı bir güzel oluyor. Ben daha doğrusu zaten bu tarafları kışın daha çok seviyorum ya. İnsan mevcudu az olduğu için daha böyle zevkli oluyor. Evet, burası Datça yolu. Buradan böyle Datça'ya doğru gidiyoruz. Hisarönü, Turgut tarafına dönmeden biz dümdüz devam edeceğiz. Oradan Amazon Bördübet diye bir yer var. Ben daha önceden bisikletle oraya bir tur yapmıştım. Çok hoşuma gitmiş. Çok nezih, e, doğanın içerisinde güzel bir yer. Kışın da özellikle muhtemelen boştur diye tahmin ediyorum. Şimdi oraya bir gidelim bakalım. Biraz rüzgarlı olabilir ama bakalım, havada pek rüzgar yok gibi duruyor şu an için. Evet. Havada tam motor sürmelikmiş ha. Onun bugün iyice rahatsız oldu ama. Ona buf falan da aldım artık. Tam böyle motorcu gibi. Buf falan taktı. Bizim hanım çok böyle sıkıntıya gelemiyor. Ben de gelemiyorum gerçi de. Ben alıştım artık bisikletten. O daha yeni başladığı için bu işlere falan taktı. Üstüne kaskı taktı. Yok dedi, ben böyle olmaz dedi. Duramam dedi. Sıkılırım dedi. Dedim sen bir rüzgarı ye de iyi ki takmışım diyeceksin dedim yani. Malum hava soğuk. Öyle olunca insan hemen ulan diyorsun iyi ki takmışım yani. Sıcacık tutuyor. Bir de montun içliğini falan çıkarmıştık daha önceki turlarda. Artık şimdi yağmur içliği ve rüzgar içliği de var. Yani böyle bir kallavi ağır oldu mont. Onu falan da giyince tam Robocop olduk yani. Ama mecbur ya, ekipman önemli. Bu arada iki bin yirmi beş yılı hepinize sağlık, mutluluk, huzur, para getirir inşallah. Girdik bakalım iki bin yirmi beşe. Ben girmek pek istemiyordum ama keşke iki bin yirmi dörtte devam etseydim. Evet, yılın son günlerinde çoğu kişi bayağı bir motor piyasası hareketliydi. Herhalde çoğu kişi motor satın aldı. Fiyatlar uygundu. Taksitli satışlar vesaire. Firmalar da bayağı bir motor getirdi. E, artık yok çekmiyorlar. Bakalım iki bin yirmi beşte nasıl olacak durumlar. Biraz rüzgar rahatsız etmeye başladı. Hafiften vizörü kapatayım. Yeni motor alanlarınız varsa da hayırlısı olsun. Güle güle kullanın. Kazasız belasız. Biz de motoru aldık. Aradan iki ay, üç, iki ay, iki buçuk ay geçmedi yani. Dijital ekranlısı geldi. Hoş, ben memnunum. Benim arabada da Hyundai i yirmi kullanıyorum. Arabada da aynı dijital ve analog göstergeler var. Oradan da alışığım. Hoşuma gidiyor benim bu. E, tabii yeni her zaman yenidir ya. Dijital ekranda da güzel. Nasip böyleymiş bizimki. Bakalım. Bir sonraki belki motorumuzda değiştirirsek dijital ekranlı bir şeyler denk gelir. Evet, değirmen yanına geldik. Burası da benim çok hoşuma gidiyor ya. Ya buralar tam doğanın içerisinde böyle güzel yerler. Ben şurada ileride bir market önünde durayım. Hanıma bir sorayım bakalım durumlar nasıl. Hala da interkom alamadık. Bir interkom alsak bayağı bir işimize yarayacak bizim de. İnterkom alırsak şayet bu benim yaptığım muhabbete, sohbete e, hanımı da dahil edeceğim inşallah.
Üç harfli marketlere uğradık. Alacağımızı aldık. Şimdi gidiyoruz bakalım. Değirmenyanı köyünden de çıktık. Evet, Bördübet Amazon dedim. Bördübet Amazon'un bir girişi Değirmenyanı köyünün içerisinde, diğer girişi Datça yolu üzerinde. Biz Datça yolu üzerinden gireceğiz ama Değirmenyanı girişinden çıkacağız. Böylelikle bütün şeyi dolaşmış olacağız. Hoş, Değirmenyanı girişinden girerseniz bu sefer Datça yolundaki çıkıştan da çıkabilirsiniz. Size bağlı. Ama ben daha çok Datça yolundaki girişten girip Değirmenyanı'ndan çıkmayı daha çok seviyorum. Evet, Datça yoluna girdik. Yalnız buralarda biraz rüzgar var gibi. Tabii bize gelen var. Ağaçlar kımıldamıyor. Yani normal bir rüzgar. Ha, Hisarönü Tabiat Piknik Parkı. Vay, insanlar buraya da gelmeye başlamış. Bir gün buraya da gelelim arkadaşlar. Burayı da gezdireyim. Ben de ilk defa gelmiş olayım. Evet, Datça yolunun virajlarını bilen bilir. Daha önceden zaten bir Datça videom vardı. Oradan dikkat ettiyseniz yolun ne kadar güzel olduğunu görmüşsünüzdür. Bu arada videolara gösterdiğiniz ilgi için teşekkür ederim. Ama abone sayımız az. Abone olursanız ben daha mutlu olurum. Daha iyi motive olur benim için. Evet, burası Çubucak Orman Kampı. Daha önceden de videoda göstermiştim size. Çubucak Orman Kampı güzel bir yer. Buraya karavan, çadırla gelip konaklayabiliyorsunuz. Hatta karavanınız, çadırınız yoksa dahi içeriden çadır kiralayabiliyorsunuz diye biliyorum. Ama yazın genelde bayağı bir dolu oluyor. <clears throat> Güneş görmeyen yerlerde ıslaklık var yerlerde. Tırsıttırıyor insanı. Bu arada dönüş yerine az kalmıştır diye tahmin ediyorum. İnşallah dönüş kaçırmayız da. Hmm, dönüş buralarda, yakınlarda bir yerlerde. Şimdi Amazon Bördübet diye bir tabela göreceğiz. Oradan gireceğiz. Evet, gördük. <clears throat> Şu trafik levhalarının arkasında kalıyor tabela. Ben buraya ilk bisikletle gelmiştim. Girdik böyle bir yola. Ulan dedik nereye geldik ya? Ulan daha bu başına çıkartacak herhalde bizi. Sonra ilerleye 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 bir baktık yol denize çıktı. Ormanlığı, yeşilliğin içerisinde güzel bir yol burası. Kışın ben de ilk defa geliyorum. Kışın muhtemelen daha güzeldir. Yağmurlar yağdı. <clears throat> Biliyorsunuz çam ağaçları çok sararmıyor ölmediği sürece. Buranın da yeşili hep korunuyor yani. Buralarda dikkatli olmanız lazım. Bayağı keskin virajlar var. Bir de buralarda çok boş boş hayvan var. <clears throat> Eşek, domuz. Ayı da vardır da muhtemelen daha yukarılardadır. Yani yollarda dikkatli gitmek lazım. Her ay karşınıza bir eşek çıkabilir yani. Evet, görüyorsunuz deniz manzarasını. Bu yolun ambiyansı çok güzel. Şuralarda bir tepelik alan vardı. Oraya bir gidelim bakalım da. Ama rüzgar durumunu bilmiyorum. Muhtemelen rüzgarlıdır. Ha, buradan bahsediyorum işte.
İyi, çok rüzgar yok gibi. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz manzarayı. Biz biraz kurulalım. Ondan sonra detaylıca gösteririm size. Daha bitmedi tabii. Daha köyün içerisinden falan geçeceğiz. Yol çok güzel. Evet arkadaşlar, burası Bördübet Amazon diye geçiyor. Daha önceki videolarda, merhaba bu arada. Daha önceki videolarda hep bahsi geçiyordu, söylüyordum size Bördübet Amazon diye. Daha önceden ben buraya bisikletle gelmiştim. Şimdi motosikleti aldıktan sonra kendime bir e, hedef koydum. Bisikletle tur yaptığım her yere motosikletle de gideceğim diye. Yani diyeceksiniz belki kilometre, yani bisikletle ne kadar gidiyordun diye. Ta Marmaris'ten Dalyan'a iki yüz kilometrelik turum da oldu benim. Yani iki yüz kilometre git gel yaparız yani. Sıkıntı yok. Zaten motosiklet bu. Benim için en önemlisi eşimin de bu turlara dahil olmasıydı. Artık motosikletle beraber dahil oldu. Değil mi Hamide Hanım?
Evet, aynen. Güzel.
Evet, biz buralara dediğim gibi keşfettiğimde çok hoşuma gitti. Buraların ambiyansı çok güzel. Ormanlık, yeşillik, denizle buluşuyor. Daha böyle yolun ileriki kısımlarında e, bir tane köy var. O köy böyle e, çok hoşuma gitti benim böyle. Ufak bir camisi var falan, yerleşim yeri. E, ambiyans çok güzel. Yani e, buradayken yazları falan geliyoruz. Yazları biraz daha kalabalık oluyor gerçi. Ama e, şimdi kış olduğu için yine insan var. Bomboş da değil. Ama tabii daha seyrek. Ama baksanıza şu manzaraya. Geçen sene bir ara geldiğimizde şu boşluk biraz kel olan bir yer var. Ee, orada bir hafiften ufak bir çapta yangın çıktı. Ee, biraz yandı ama Allah korusun ya, buraları yanmasın. Gerçekten yani Muğla'nın Marmaris taraflarının ciğerleri buralara. Neyse. Biz biraz böyle bir e, duralım dedik. Manzaranın tadını çıkartalım. Bir kahve keyfi yapalım. Ondan sonra devam edeceğiz. Ee, dediğim gibi buranın iki tane girişi var. Değirmen yanı tarafından e, girmedik biz. Daha yakın oranın girişi. Biz e, Datça yolu tarafındaki girişten girdik. Şimdi Datça yolu tarafından girişten girip Değirmen yanı tarafındaki e, çıkışa doğru gidip oradan da çıkacağız. Yol üstünde de ara ara anlatacağım, göstereceğim. Umarım siz de keyif alırsınız buraları görmekten. Görüşürüz. Yoldan görüşmek üzere. Evet. Kahvemizi içtik. Biraz manzaranın keyfini çıkardık. Şimdi yolun keyfini çıkarmaya geldi sıra.
Evet, manzara böyle. Biraz rüzgar sesi geliyor gibi. Size onu engelleyeyim. Şurasının manzarası çok güzel ya. Şurası harika bir yer. Gerçekten. Evet, denizden buradan ayrılıyoruz. Evet, buradan itibaren artık köye doğru gidiyoruz. Buraları biliyorsunuz, arıcılığıyla meşhur, balıyla meşhur Marmaris balı. <laughs> Burada çok arıcı var. Özellikle böyle köylerde, ormanlık yerlerde bir anda karşınıza bir dünya kovan çıkabilir. Bu haftanın tehdit de oluşturuyor. Şimdi ben M T B ile falan dağ bisikletiyle böyle yollara giriyorum. Bir anda bir kovanlara denk gelince insan tırsmıyor değil. Ulan diyorum, arılar bir sarsa düşünsenize. <laughs> Bir de dağ başı kimsecikler yok. Sıkıntılı. Evet, bu yolun ambiyansı da harika. Çok güzel yerlerden geçireceğim sizi. Buranın bisikletle gittiğim videosu da benim pedal günlükleri kanalımda var. Bunu da izleyebilirsiniz. Dedim pedal günlüklerinde varsa motor günlüklerinde de olmalı. Evet, buranın itfaiye yangına ilk müdahale bölümü burası. Ve buradan aşağı doğru sallandığınız zaman Börtübet'in sahiline iniyorsunuz. Sahil de güzel. Bayağı geniş uzun bir sahili var. Buradan itibaren de Börtübet'in köyleri. Bu iki sene önce çıkan yangında buranın köyden çıkış tarafında bir tepelik dağ gibi bir yer var. Oranın çıkış tarafında bayağı bir yangın hasarı oldu. Orası hatta bayağı bir çıplak şu an. Buralara Allah'tan gelmemiş ama oralar bayağı bir hasar almış yani. Buralarda bayağı bir otel de var. Hatta Amazon Bördübet demelerinin sebebi Amazon diye bir tesis var galiba. Bir otel gibi bir şey var. Herhalde ondan da Amazon deniyor buraya. Ama harbiden Amazon ormanları gibi yani. Muhtemelen kamp alanları da var burada. Bu aralar meşhur olan bu taraflarda bu tin house olayları falan buralarda da mevcut. Muhtemelen kooperatif arazileri falan satılıyordur. Bu tin house kondurmak için. Tabii ücret kısmını tam bilmiyorum da yani değişiyor. beş yüz bin lirayla bir milyon yedi yüz sekiz yüz bin arasında değişen fiyatları var benim duyduğuma göre. Baksanıza öğrenci durağı. <laughs> İnsan böyle yerde yaşlanmaz ya. Vallahi yaşlanmaz yani. Yaz kış kalırım ben burada. Bir tane bahçe bellerim kendime. Ekerim, biçerim. Bakın görüyorsunuz, tiny house benzeri evler var burada. Normal evler de var tabii ki de. Evet, şuralarda falan tiny house benzeri bayağı bir evler var. Özellikle size köy köy deyip durduğum yer burası. Camisi vesairesi. Şurası çok güzel ya.
Manzara çok güzel. Doğa çok güzel.
Evet. Size köy köy deyip bahsettiğim yerler buralar işte. Ya eminim vardır böyle içerisinden dere akan vesaire güzel köyler. Burada camisi var. Ya bu doğası çok güzel. Direkt ormanın içerisinde kalan bir yer olduğu için gerçekten doğası güzel. Biraz daha büyük olsa eminim burada balık da olurdu. <laughs> Evet. Neyse, yolun güzelliklerini tanıtmaya devam. Bak kekik buralarda var ama de. Buralarda olması lazım. Buralarda çok dağ kekiği var arkadaşlar. Geçen bisikletle geldiğimde ben buradan toplamıştım dağ kekiği. Evde kaynatmıştık. Çayını yapmıştık. Güzel olmuştu. Evet, buradan bir dere gibi bir şeyler akıyor. Evet, buralarda yollar ıslak. Hala da. Doğru düz güneş görmediği için. Şu gördüğünüz kırmızı tabelalarda bisiklet yollarını gösteriyor. Evet, köyden çıktık artık. Bundan sonra o yangında hasar görmüş dediğim tepelik alana tırmanıyoruz. Ondan sonra tekrar oradan inince yol biraz daha düzleniyor. Bu sefer değirmen yanığının arkasında kalan köylük alana giriyoruz. Buralarda gerçekten motor sürmek keyifli ya. Evet, yangında hasar almış dediğim yerler buralar arkadaşlar. Buraları full ormanlıktı aslında. Yangında bayağı bir hasar alınca ağaçların hepsi gitti maalesef. Şimdi yeni yeni doğa kendini toplamaya çalışıyor. Tabii kaç yıl sürer Allah biliyor. Yine ağaç dikimi yapmışlar. Ağaç dikimi olmuş ama e, tabii eski o çam ormanı şekli bilmiyorum kaç yılda olur.
Buraların yolları biraz bozuk. Böyle de kalması daha iyi aslında. Ama güzel yollar. Gitmesi zevkli motosikletle. Bisikletle giderken biraz ananızı ağlatıyor ama. <laughs> Tırmanış tırmanış tırmanış. Yollar böyle işte kaldığı için çok rüzgar da almıyor. Gitmesi gerçekten keyifli oluyor. Hah, bir de şöyle güneşi yakaladınız mı? on numara beş yıldız. Tabii özellikle kışın. Vay, bu yollar bana böyle sanki Karadeniz turu yapmak e, gerekiyormuş gibi hissi verdi yani. İlla bir Karadeniz turu yapmak gerekiyor. Şu şöyle yolların keyfini, oralarda da daha uzundur bu böyle yollar. Bakalım nasip olursa böyle bir şeyler yapmak istiyorum ben de. Evet, buralarda da görüyorsunuz yanan yerleri. Hep çıplak ağaç. Buralar olduğu gibi çam ormanıydı. Ne diyelim? İnşallah doğa bir an önce toparlar kendini. Yeter ki insanoğlu müdahale etmesin. Umarım bu yollar size de keyif veriyordur. Vay, yürüyüşe çıkmışlar ha. Baksanıza arkadaşlar ne kadar güzel ya. İnsan rahatlıyor ya böyle yollarda gidince. Yemin ediyorum rahatlıyor. Kafasını boşaltıyor. Şimdi size değişik bir yer göstereceğim. Orman Okulu diye bir yer var burada. Çocuklar için sanki yapmışlar. Park gibi. Şimdi biraz sonra oraya geleceğiz. Vay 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 vay. Yollar iyice çamur oldu. Evet, orman okuluna geldik. Evet, burası orman okulu diye geçiyor arkadaşlar. İşte şöyle akan dereyi de göstereyim. Burası çok güzel bir yer.
Buradan böyle çıkıyor. Şimdi yukarıya doğru da çıkacağız. Bir de buranın değişik, ilk geldiğimizde böyle hoşumuza giden tarafı göstereceğim şimdi. Böyle böyle tabelalar var mesela. Ve belki iyi bir çocuk olursanız şirinleri görebilirsiniz. Diyeyim size. <laughs> Burası orman durağıymış. Burada böyle değişik bir ambiyansı olan yer var. Çocuklar için de güzel yapmışlar. Doğanın içerisinde. Değil mi Hamide Hanım?
Aynen, çok güzel. Çok güzel, şirin bir yer. Manzara da güzel. Baksana.
Evet, gerçekten manzarası, ambiyansı. Şu motorumuzu da göstereyim size.
Şirinleri çektin mi şeyleri, mantarları?
Mantarları evet çektim.
Ne güzel yapmışsın.
Diyorum ya, iyi bir çocuk olursak belki şirinleri de görürüz. <laughs>
Ama biz buraya baharda geldiğimizde daha canlıydı sanki, değil mi şeyler?
E normal, hafiften ağaçlar artık baksanıza yapraklarını dökmüş. E kış mevsimi, Ocak ayındayız.
Evet.
E normal.
Bunda ayrı bir güzelliği var.
Aynen. Etraf yaprak dolu zaten. Evet, biz biraz daha yukarılara gidip motoru burada bırakalım. Biraz daha şöyle hafiften yukarı doğru gidelim. Bir de şurada bir şeyler, anız mı yakıyorlar, bir şeyler yapıyorlar. Etraf duman. Oradan geçerken de kül yağmuruna tutulduk resmen yani. Evet. Biz biraz yukarı çıkalım. Evet, yukarı doğru çıkalım bakalım. Şuradan ıslanmadan geçebilirsek. Hoppa. Heh, geçtik. Dikkat et hanım. Şaman öğretisiymiş bu ha. Değil mi? Toplanma alanı yazıyor. Vay, burada da bir şeyler var. Acaba gerçekten okul mu burası ya? Yazın falan geliyorlar mı çocuklar? Ha? Değişik bir yer. Baksanıza. Hakikaten değişik bir yer yani.
<clears throat> Burası muhtemelen kamp ateşinin yandığı yer ha. Çocuklar da buraya tek tek oturuyorlar. Ne güzel yapılmış ya. Ağaçlarda oynamak için ipler asılmış. Tırmanmak için. Tahterevalliler var. Baya keyifli be. Bir gün denk gelirse, bir de ufak çocuğunuz varsa buradan çok keyif alır. Böyle düşünüyorum. Değil mi? Ufak çocuğu için önerebileceğimiz bir yer.
Aynen aynen.
Ufak çocuğu olan bir insan buraya gelip iyi bir vakit geçirir.
Aynen koşturmacayla çok güzel alan.
Baksana kamp. Kamp alanı yapmışlar böyle. İzcilerin oturduğu gibi ortada ateş yanıyor.
Aynen. <laughs> Çok güzel bir yer.
Evet, böyle bir yer. Evet, biz biraz da buranın keyfini çıkartalım. Manzaranın, doğanın tadını. Ondan sonra yine devam ederiz Marmaris'e doğru. Artık size çok göstereceğim bir şey kalmadı. Neyse, biz biraz keyfini çıkartalım. Yoldan görüşürüz.